Karanlık, her zaman insan zihninin en derin korkularını ve gizli arzularını saklayan bir perde olmuştur. Fırtınalı bir gece, rüzgarın uğultusu, eski taş duvarların arasından gelen açıklanamaz sesler. İşte gotik korku edebiyatının kökleri tam da bu atmosferde filizlenir. Peki ama bu edebiyat türü nasıl ortaya çıktı? Ve neden hala yüzyıllar sonra bile tüylerimizi diken diken etmeyi başarıyor? Gotik edebiyatın temelleri, 18. yüzyılın ikinci yarısında Avrupa'da atıldı. 1764 yılında Horace Walpole'un kaleme aldığı Otranto Şatosu, bu türün ilk önemli eseri olarak kabul edilir. Walpole, romanına hem Orta Çağ'ın gizemli atmosferini hem de doğaüstü olayları kattı. Hikayede eski şatolar, gizli geçitler, esrarengiz kehanetler, lanetli soylar vardı. Okur, bir anda aklın ve mantığın sınırlarının aşıldığı bir dünyaya çekiliyordu. 18. yüzyıl sonlarına gelindiğinde bu yeni tür hızla yayılmaya başladı. Ann Radcliffe, Matthew Gregory Lewis ve Clara Reeve gibi yazarlar, gotik korkunun hem karanlık hem de romantik taraflarını geliştirdiler. Radcliffe'in eserlerinde, doğaüstü olayların arkasında mantıklı açıklamalar bulunsa da, yolculuk boyunca yaşanan gerilim ve esrarengizlik okuru büyülüyordu. Lewis'in Keşiş romanı ise daha sert, daha tabu yıkan ve daha şeytani öğelerle doluydu. Gotik edebiyat, sadece korkutmak için değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerini keşfetmek için de vardı. Issız manastırlar, yıkık şatolar, ay ışığı altında titreşen ormanlar. Bunlar yalnızca dekor değildi. Aynı zamanda karakterlerin içsel korkularının yansımalarıydı. Hikayelerde sık sık kapalı mekanlar, zincirlenmiş odalar, yasak aşk ve aile sırları işlenirdi. Bu kapalı alan hissi, okuru hem fiziksel hem psikolojik bir hapishaneye kilitlerdi. 19. yüzyılda gotik edebiyat, bambaşka bir seviyeye taşındı. Mary Shelley, 1818'de Frankenstein ile yalnızca korkutmakla kalmadı. Bilimin, Tanrı'nın alanına müdahalesinin getireceği felaketleri anlattı. Shelley'nin eseri, hem gotik hem de bilim kurgu türlerinin öncüsü oldu. Ardından Bram Stoker'ın 1897'de yayımlanan Dracula'sı geldi. Transilvanya'nın sisli dağlarından Londra'nın sisli sokaklarına uzanan bu hikaye, gotik edebiyatı vampir mitolojisiyle ölümsüzleştirdi. Gotik korkunun en önemli özelliği, sadece canavarlarla değil, insanın kendi içindeki karanlıkla yüzleştirmesidir. Yazarlar, gotik atmosferi yaratmak için genellikle çürüyen mimariler, ürpertici manzaralar, sürekli bir tehdit hissi ve bilinmezlik kullanır. Bu bilinmezlik, okuru hem cezbeden hem de huzursuz eden en güçlü silahtır. 20. yüzyıla gelindiğinde, gotik unsurlar modern korku edebiyatına ve sinemaya sızdı. H.P. Lovecraft'ın kozmik korkusu, Edgar Allan Poe'nun psikolojik dehşeti, Stephen King'in kasvetli kasabaları. Bunların hepsi, gotik mirasın farklı biçimlerde yeniden doğmuş halleridir. Gotik korku, bir edebi tür olmaktan çıkıp kültürel bir dil haline geldi. Bugün hala, rüzgarın uğultusu eşliğinde okunan bir gotik roman, eski bir şatonun taş koridorlarında yürüyormuş gibi hissettirir. Kimi zaman hayaletlerin, kimi zaman canavarların, kimi zaman da insanın kendi zihninin puslu köşelerinin peşine düşeriz. Ve işin en ilginç yanı, okur olarak bu yolculuktan korktuğumuz kadar keyif almamızdır. Gotik edebiyat, bize şunu hatırlatır. Gerçek korku, karanlığın içinde değil, karanlığa bakarken hissettiğimiz belirsizliktedir. Ve bu belirsizlik, yüzyıllardır bizi sayfaların arasında, sisli koridorlarda ve gölgelerin içinde dolaştırmaya devam ediyor.